Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kışlık e, şalların nasıl bağlanacağını göstereceğim. Şu şekilde kışlık bir şalımız var. E, bu ara bunlar çok moda oldu. Her yerde bulabilirsiniz. İsterseniz atkı olarak, isterseniz de e, şal olarak kullanabileceğiniz e, ürünler bunlar. E, ilk olarak önünü şöyle her zaman yaptığımız gibi, normal şal videolarında yaptığımız gibi içeri katlıyorum. Daha sonra iğneliyorum. Şimdi geriye kalan uzun kısmı da isterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. İsterseniz arkadan dolayarak böyle öne getirebilir. Daha sportif ve daha böyle atkı gibi duran bir model e, oluşturabilirsiniz. Ya da önünün eşarp gibi durmasını istiyorsanız onun için de şalı uç kısmını içeriye doğru üçgen bir şekilde katlayıp bu şekilde iğneliyoruz. Bu şekilde. Daha sonra bu kalan kısmı da arkayı üçgen yaptığımız için şöyle göstereyim. Aslında tam olarak hani gözükmüyor ama yine de o görüntüyü sevmiyorsunuz eğer şöyle yukarıdan atabilirsiniz. Zaten atkı gibi de olduğu için sorun olmayacaktır. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ya da e, kumaşı bunların kalın olduğu için, çünkü kışlık olarak belirtildiklerinden dolayı böyle katlarsam çok bunalırım derseniz normal önünü katlamadan, içeriye doğru katlamadan Bu şekilde iğneleyerek normal, klasik bir şekilde bunu burada, bunu da isterseniz bırakırsınız, isterseniz bu şekilde arkaya atarak kullanabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.